5250, 5300 arkadaşlar. Şu an görüntü alıyor mu? Şu an görüntü kayboldu. Tekrar bağlanmasını bekliyorum. Şu an bağlandı tekrar. Evet, zorlamayalım bence. Şarjım da tam azaldı. Tekrar menzilimize girsin arkadaşlar. Şu an girdi. Şu an eve doğru getiriyorum. Artık otomatikman kendi eve dönüşü açtı. Ama ben bunu şu an denemeyeceğim. Çok uzak çünkü. Kendim sürerek getireceğim. Evet, bağlantı koptuğu için bana izin vermiyor. Biraz gelsin arkadaşlar. 4.30'a kadar kendim yapayım şu an. Sport modunu alıp bir de o taraftan bu tarafa sürelim. Nasıl olacak çok merak ediyorum. 23, 24. Evet, şu an bağlantı geldi arkadaşlar. Otomatik eve dönüş iptal ettim. Evimize doğru kendim getireceğim şimdi. Ya sen niye bana izin vermiyorsun ya? Evet, şu an bağlantım tamamen bana geçti arkadaşlar, artık kontrol. Şu an yörüngeden biraz saptık. Evet, yörüngeye geri giriyoruz. Şu an arkadaşlar sport modu aldım. Şarjım %44 ve 52-53 kilometre, 54 kilometre hızla geliyoruz. Daha da artıyor. Gimbalımı <laughs> kaldıramıyorum daha fazla. <laughs> Neden acaba? Şu an kalkış yönümden biraz farklı yere gidiyorum. Evet, harita çok mantıklı olmuş. Yani haritayı da çok beğendim. Çünkü ne kadar yörünge değilse de aynı otomatikman geliyor arkadaşlar. Ben şu an kendim hani eve dönüşe de koyabilirdim ama eve dönüşe neden koymadığımı ilerleyen videolarda anlatacağım. Evet, şu an güzel bir şekilde geliyor. Biz de bari manzaranın resmini çekelim. Çok beyazladı. Hava karardı. Akşam oldu. Sıfırda kalsın. Evet, köyümüzü ben gördüm. Evet, şu an çok karanlık arkadaşlar. Biraz aydınlatayım. Yani şu an güzel.
Şu an gimbalımı kaldıramıyorum. Büyük ihtimalle ayarlarından olabilir. Ayarlarını kontrol etmedim. Çünkü sport modda çok takılmıyorum. Ama arkadaşlar 5200 mü? 5400 mü ne, o civarda bir gitti. Yani mükemmel ya. Ya şu drone'la oturduğunuz yerden 5 kilometre ileriye kadar götürüyorsunuz. İstediğiniz her şeye bakabiliyorsunuz. Harika bir şey bence. Şu an karlar da eriyor arkadaşlar. Kar seslerini duyabilirsiniz. Araçtan kumanda sinyal bağlı uzak değil. Ya sürekli bir bağlantı kopuyor. Bunu anlayamadım sürekli. Ama büyük ihtimalle daha güçlü bir sinyal yakaladığı için sinyal değiştirmeye çalışıyor. Ama bu şekilde yorumlayabilirim ben kendi açımdan. Şu an çok iyi. Şarjım %21 kaldı ve inşallah gelir. Saat bölü kilometre hızdan yapsam. Evet, düşük pil uyarısı aldık. %19'a düştü. Ve arkadaşlar hava soğuk olduğu için şarjım çok çok daha hızlı bitiyor. Mesela şu an şarjım 18, 17. Aslında eve dönümü kullansaydım bilemedim. Şu an normal moda geçtim arkadaşlar. Şarjım büyük ihtimalle yetmeyecek. Çok oyalandık. Şarjım 13. Köyümüze yaklaştık bayağı. 12 kaldı. Çok gerilim dolu bir aksiyon. Şu an ne yapacağımı zerre bilmiyorum. Yani bari indirirken yaklaşık 3'e kadar kalırsa gidip alabileceğim bir yere indirmeyi planlıyorum. Bakalım. Yani bunu videodan sonra da tartışabiliriz ama %60'ın altında mı? %50'nin altına düşürmememiz gerekiyor şarjımızı. Arkadaşlar alabileceğim yere yöneldim şu an. Sport modunu açtım. Daha hızlı gitsin, şarjımıza daha az gelsin. Şu an zorunlu iniş yapıyor. Zorunlu iniş çok kötü. Bunu iptal edemiyorum. Artık arabayla bunu almaya gideceğim arkadaşlar. Hatta motosikletle gideyim. Yollar çok iyi.
Yola doğru indirmeye çalışıyorum. Tabii güvenli bir yerde olması gerekiyor. Şu an montumu giyeceğim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar arabayla gidiyorum. Yani çok merak ediyorum. Karlı. Nereye indi en son oraya da bakamadım acelemle. Motosiklette çalıştıramadım. Benzini bitmiş büyük ihtimalle. Şu an büyük arabayla gidiyorum. Allah'tan yollar falan kapalı değil. Yaklaşık bir kilometre, 1,5 kilometre kala indirmek zorunda kaldık. Şu an çok heyecanlıyım. Hatta biraz da tırsıyorum. Drone'u yeni aldım. Bakalım ya, şu an gidiyorum. Oraya varınca tekrar durumları değerlendireceğiz ama yanıma da bir tane yedek batarya aldım. Ne olur ne olmaz diye de niye aldım onu da bilmiyorum. Aceleyle onu da aldım. Vallahi şu an yoldayım. Az kaldı ama meraklar içerisindeyim. Şu an arkadaşlar en son indirdiğim yeri gördüğüm şekle geldim. En son bu alanda bir yere indirdim. Şu an ön kamerayla çekiyorum. Vallahi bilmiyorum, bakalım arayacağız, bulacağız. En son şu yola indirmeye çalışıyordum. Rüzgar var. Şu an göremiyorum da. İndirirken yola indirmeye çalışmıştım. Onu ayarladım. Ve şu an drone'umu buldum. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Drone kayboldu. Bir bakalım sorun var mı? Yani bir 10 santim daha ileriye gelse belki gimbal kırılabilir. Evet, sadece burası çamur olmuş. Başka bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Biraz ısınmış. Normal. Çok ileri gittik. Oh. Yani drone'umu buldum arkadaşlar. Şu an çok mutlu oldum. Arkadaşlar siz de hani böyle bir mesafe testi yapacaksanız, gönderebildiğiniz kadar göndermeye çalışacaksanız, yani sizlere tavsiyem geri olduğunuz yere beklemeyin. Çünkü arkadaşlar maksimum bir yere gittiğinde geri dönmesi yapamadık gördüğünüz gibi. Çünkü şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela hava şu an soğuk. Hani soğuk değil de 25 derecenin altında, böyle söyleyeyim. Oraya varana kadar drone'unuz zaten ısınıyor. Isınınca daha çabuk şarj bitmeye başlıyor arkadaşlar. Orası da soğuk olunca arkadaşlar bir anda sıcak soğuk oluyor. Batarya çok daha çabuk sürede bitiyor bataryanız. Hani tavsiyem ileriye götürecekseniz eğer siz de drone'a doğru yaklaşmaya çalışın. Benimki yaklaşık 1,5-1 kilometre falan arkadaşlar. Yani şu an arabayla geldim. Büyük arabayla geldim. Ve bunu alıp gidiyorum yani. Yani şu ayaklarımın haline bakın arkadaşlar. Çamur. Yani köyümüz şu şekilde. Hani sürekli drone ile çekiyorum buraları ama şöyle çekeyim. Yani drone'u buraya gönderip çekiyorum.
Bence arkadaşlar ucuz atlattık. Yani düşünsene, ben bunu bir gölün üstünde uçurdum. Göl dedim ki işte dümdüz alanı uçurayım. Gelemeyecek yeri 1 kilometre kala suyun içine çekilecek. Yani bunun için de aksesuarlar var mı? Var ama gölünden alması çok zahmetli olur. Yani bunları dikkate alın. Yani tavsiyem yani kim ya şunu arkadaşlar, 6000 lira para veriliyor. Yani boşa gitmesin. Benim diyeceklerim bu kadardı. Yani ders çıkardım burada. Yaklaşık yani 4.2 kilometreye geçirmeyeceğim. 42'ye. 4200 metre. Bunu asla geçirmeyeceğim artık. Kendinize iyi bakın. Gezip durun. <laughs> Uçup durun.